Rezillik. Tam bir rezillik. Evet, Recai bekliyormuş bizi. Recai'yi fazla bekletmeyelim. Recai günaydın.
Günaydın sevgili Namık Koçak. Evet, e, Özdemir abiye de selamlar, merhaba.
Merhaba canım.
E, şimdi aslında hani Türkiye'de yeni asgari ücret belli oldu ya, yirmi iki bin yüz dört lira. Peki bu Avrupa ülkelerinde durum ne? Onu bir karşılaştıralım dedik. Avrupa'da bazı ülkelerde sadece asgari ücretle çalışanların oranı, çalışanların oranı yüzde onun üzerinde. E, Türkiye'de bu rakam yüzde kırklara yaklaşıyor, onu söyleyelim. Türkiye'de asgari ücret tabii diğer Avrupa ülkelerine kıyasla durum ne demek gerekirse beş A B ülkesinde asgari ücret yok. Yani yirmi yedi ülkenin iki, yirmi ikisinde asgari ücret e, uygulaması bulunuyor. E, onu söyleyelim. Danimarka, İtalya, Avusturya, Finlandiya ve İsveç'te de bir asgari ücret belirlenmemiş durumda.
Evet. Türkiye, Almanya asgari ücret diye bir fotoğraf var arkadaşlar.
Şimdi Avrupa
Onu da ekrana verelim Recai konuşurken.
iki bin, evet, Almanya'da iki bin euronun üzerinde asgari ücret, onu söyleyelim. Yani Bulgaristan'da beş yüz elli euro ile Lüksemburg'da iki bin altı yüz otuz yedi euro arasında değişiyor. bin euronun altında olduğu yerler de var brüt olarak, onu da söyleyelim. Ama yani Almanya'da asgari ücret iki bin euronun üzerinde. Fransa'da bu rakam bin sekiz yüz bir euro. E, İspanya'da bin üç yüz yirmi üç euro. E, satılma alma gücü de zaten ortada, e, ne olduğu belli. Ve bu arada Türkiye'de gelir dağılımı eşitsizliğinde de Avrupa'da ilk sırada kim, hangi ülke var derseniz Türkiye, onu söyleyelim. Avrupa'da gelir dağılımı eşitsizliğinde Türkiye ilk sırada yer alıyor. Ve dünyada da yüz otuz ülke içinde en son bu verilere göre yirmi sekizinci sırada bulunuyor. Ve Avrupa'da gelir dağılımı eşitsizliğinin en kötü olduğu ülke oluyor. Yani aslında çok şey, tabii e, gelir dağılımı eşitsizliği deyince Türkiye birçok Afrika ülkesinden kötü bir durumda. Yani çok sayıda Afrika ve Asya ülkesi de örneğin Türkiye'den daha iyi deniyor bu, bu rakamlara göre. Yani İran, Malezya, e, Tanzanya, Kenya, Senegal, Mali ve Nijerya gibi ülkeler de var bunun arasında. Bu arada ilginç olan bir şey var sevgili.
Bir yumurta, bizim bir yumurta hesabımız vardı. Hemen bir sonraki <laughs> fotoğrafa bir geçelim arkadaşlar. Bizim bir yumurta hesabımız vardı. Seninle de daha önce bunu yapmıştık.
Evet, canlı yayında
Hasan kaç yumurta alıyor asgari ücretle, Hans kaç yumurta alıyor diye. Hasan üç bin yedi yüz doksan bir, onu da arkadaşlarımız, deminki fotoğrafın bir sonrası. Hasan üç bin yedi yüz doksan bir e, yumurta alabiliyor asgari ücretle. Hans on bin yumurta alıyor. Üstelik burada e, biraz e, şey de davrandık. E, fiyatlar konusunda ortalamalar aldık. Türkiye'deki ve Almanya'daki fiyatlara göre. E, çünkü ne aldığınız değil, miktar değil. Onunla ne alabiliyorsunuz? Ölçü o olmalı, alım gücü olmalı paranın. Almanya'daki işte yumurta alım gücüyle Türkiye'deki yumurta alım gücü bunu çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. Buyur.
çok çok net. Aslında e, yani şimdi rakamlara baktığımızda TÜİK'in kendi rakamları ya gerçekten insan çok üzücü. En zenginlerin toplam gelirden aldığı pay yüzde kırk sekiz virgül bir.
Bu TÜİK'in kendi rakamı.
Evet.
Yani bir de Al- Almanya'yı olarak değerlendirdiğiniz zaman ne, ne anlamı geçen seneye göre yıllık ortalama iş gelirinde en yüksek artış insan, inşaat sektöründe yaşanmış. Onu da sen zaten hangi şirketler vesaireler onu da söyledin. Bu arada Almanya'da iki bin yirmi beşte bazı değişiklikler var.
Değil mi?
E, Almanya'da asgari ücret, emekli maaşları ve sosyal yardımlar artıyor sevgili Namık Koçak. Asgari ücret artıyor, e, onu söyleyelim. E, iki bin yirmi beş yılı itibariyle yasal olarak asgari ücret saat başına brüt on iki seksen iki euroya yükselecek. on iki virgül seksen iki euro, yaklaşık on üç euroya yükselecek. Önceki on iki kırk birdi ama tabii haftada kırk saat çalışan bir işçinin en özellikle için bu aylık brüt iki bin iki yüz yirmi iki euroya anlamına geliyor. Mini job dedikleri mini işlerde çalışanlarda da onu da arttır, arttırıyorlar. beş yüz seksen, beş yüz otuz sekiz eurodan beş yüz elli altı euroya. Bakım ücretleri artıyor. Kira yardımı, kira yardımı artıyor sevgili Namık Koçak. Ocak yirmi beş itibariyle kira yardımı yüzde on beş oranında artacak. Bu yardımdan yaklaşık iki milyon düşük gelirli hane yararlanıyor. Tabii onların rakamları belli. Düşük gelirli ne anlama geliyor? Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırılamaz ama belli. Emekli maaşları yine aynı şekilde artacak. Onu da belirtelim. Bir de indirim var. Elektrik fiyatları değişiyor. iki yüz seksen elektrik sağlayıcısı var Almanya'da. iki yüz yirmi beşte, iki bin yirmi beşte elektrik fiyatlarına ortalama yüzde on oranında düşürecekler iki bin yirmi beşte. Bu iki yüz seksen elektrik sağlayıcısının. Bunda, bundan da bir nokta sekiz milyon hane yararlanacak. bir virgül sekiz milyon hane yararlanacak. Ancak bu kırk yedi sağlayıcı fiyatlarda da yüzde sekiz oranında arttıracakları da söyleniyor. Şimdi burada Türkiye gıda güvenliği riskinde de Avrupa'da ilk sırada sevgili Namık Koçak. Hani biliyorsun tarım ürünleri var. E, son dönemlerde yani başta Türkiye başta meyve sebze olmak üzere fındık, zeytinyağı vesaire Avrupa ve dünya pazarlarına sunuyor.
Evet.
Tabii bunlar bunlar geri bildiriyorlar ve geri iade edenler var. En çok söyleyenler de Almanya, Hollanda ve Belçika. Yani geri bildirim yapıyorlar bu ülkeler ve geri gönderiyorlar bu şeyler şeyleri. Bu yasaklı patentler var.
Ya bu özellikle bu zeytinyağında değil mi?
Yani o bu evet bütün yani bunların içinde özellikle baklagiller, kuru meyveler, bal gibi ürün de Avrupa ve dünya pazarına sunuyor tabii Türkiye. Bununla ilgili de pe-, pestisit kalıntısı diyorlar. E, tarım ürünlerinin yetiştirilme ve işleme sürecinde kullanılan maddelere deniyor bu.
İlaçlar, zirai ilaçlar falan.
Gıda ürünlerinin yüzeyinde evet ilaçlar, evet yani kimya, kimyasal ilaçlar. Bununla ilgili bunlara ne oluyor dersen yani bununla ilgili açıklamalar da var. Avrupa medyasında özellikle Türk Mühendis ve Mimar Odalar Birliği'nin Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Yaşar Üzümcü'nün bir açıklaması var Avrupa medyasında. Vallahi o kadar açık bir şekilde ki o kadar soru vardı ki insanların kafasında. E, geçtiğimiz yıl işte ne bileyim pestisit kullanımı elli yedi bin tonlu geçmiş ve etkin denetim ve ifşa yapılmadığını söylüyor. İade edilen ürün ve ilgili gerçekte tam olarak bilinmeli, öğrenilmeli, istenmeli ve analizleri muhakkak yapılmalı deniyor. Burada en önemli nokta şeffaflık. Tabii bunlar geri gelenler nereye gidiyor dersen onu da artık e, Yani izleyicilerimize <laughs> bırakalım. Eğer geriye geliyorsa onu da söyleyelim yani. Şimdi eğer Türk dünyada farklı ülkelerden geri iade ediliyorsa onu da değerlendirmeleri lazım Türkiye'nin.
İşte burada iç piyasaya sürülüyor iddialarını da yalanlıyorlar.
Evet bu.
Hayır efendim, imha ediliyormuş. Biz imha edil, imha edildiğini de hiç görmedik.
Biz söyleyelim de açık şeffaflık olmadığını zaten Gıda Mühendisleri Odası'nın başkanı söylüyor.
Evet.
Bu arada Almanya'da erken seçim artık netleşti. yirmi üç Nisan'da yapılacağı kesinleşti. En son Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'in açıklaması var. Feshetti Federal Meclisi ve yirmi üç Şubat'ta yani şey yapılacak, erken seçim olacak. Şunu açıkça söyleyelim, en güçlü senaryo C D U, C S U ile S P D koalisyonu, yani Hristiyan Demokrat Partiler ile Sosyal Demokrat Parti S P D'nin birlikte bir koalisyon olacağı. Çünkü yani yüzde otuz üç ile birinci sırada onlar. A F D bu ırkçı parti, bu faşist parti.
Yeşillere gerek kalmayacak mı?
Yani, yani öyle gözüküyor bir şey olarak bakınca. A F D de yüzde yirmilere kadar yükseldi bu ırkçı parti, faşist parti. Onu da söyleyelim. Sosyal Demokrat hükümet kuracak çoğunluğu elde edemiyor onlar. Onu da belirtelim. Zaten Scholz'un durumunun pek iyi olmadığı da belirtiliyor. Alman Meclisi'nde on bir Türkiye kökenli milletvekili var. Onu söyleyelim. Özellikle iki bin yirmi bir seçimlerinde rakamlar tam belli olmasa da sekiz yüz bin Türkiye, Türkiye kökenli seçmen olduğu saptanmıştı. Bu arada yani çoğu S P D, Yeşiller ve Sol Parti'de yer alan Türkiye kökenli milletvekilleri destekliyorlar tabii böyle bir şeyi. iki bin yirmi bir seçimlerinde on bir Türkiye kökenli milletvekili Federal Meclis'e girmişti. Bu arada Cem Özdemir eyalet başbakanı olmak istiyor sevgili Namık Koçak. Biliyorsun ilk bakandı, Almanya'nın ilk bakanıydı, e, olmuştu. Yani tarihe geçmişti, onu da söyleyelim. Yani özellikle Federal Tarım Bakanı aynı zamanda Cem Özdemir şu anda oturuyor.
Evet, evet.
Şimdi de ilk şey olmak istiyor, eyalet başbakanı olmak istiyor. O da önemli. E tabii bu arada yirmi dörtte Almanya-Türkiye ilişkileri çok şeydi, gerilimliydi. Onu da söyleyelim, ifade edelim. Yani ilişkilerin, işbirliği ve gerilimlerin bir arada yaşandı. Bir taraftan da tabii ticaret ortaklarından birisi Almanya, Türkiye'nin en büyük ticaret ortaklarından birisi. Ama tabii bu arada Türkiye-Avrupa Birliği üyelik süreci de yaşandı biliyorsun. Zaten Almanya Türkiye ile stratejik işbirliğini güçlendirme çağrıları yapıyor. Ama insan hakları, hukukun üstü.
En yoğun ilişkimiz de herhalde bu göçmen pazarlıklarında oldu.
Evet, göçmen pazarlıkları senin de defa ettiğimiz, defalarca konuştuğumuz gibi, yani Scholz'un gelmesi, Cumhurbaşkanı'nın gelmesi, Dışişleri Bakanı'nın Alman Cumhurbaşkanı gelmesi, en son von der Leyen'in gelmesi, hatta gene böyle acaba bize gelmeden biz nasıl hallederiz demesi, çıkarlarını düşünmesi, bunlar tabii çok çok önemli. E, senin de bildiğin gibi bu Magdeburg'da bu ırkçı bir saldırı gerçekleşti. Noel pazarı saldırısı Magdeburg kentinde ölümcül. Yani ben ona geçen sefer de söylemiştim, gene söyleyeyim, siyasal İslam'ın beyinlere işlemiş haliyle olan bir şeydir. Herkes bir şeyler anlatıyor. Yok A F D'liydi, yok şuydu buydu falan filan. Bütün bunları bir tarafa bırakalım. İnsanlık düşmanı bir yaratık bu. Bu kime yaradı?
Evet.
Geçen programımızda da söylemiştik. Irkçı Parti A F D'ye yaradı. Halen bununla ilgili gerçekten göçmenlere yönelik böyle itme, tükürme, hakaret sürüyor. Arttı bu son derece. Almanya çapında bu ırkçılar harekete geçtiler. Irkçı faşistler.
Gerçekten. Bu arada bunlar e, e, şeyde Magdeburg'da bir e, miting yaptılar. Eylemde bu, bunlardan bir tanesi de sabıka kaydı hayli kabarık olan bir neonazi Thorsten Heise'ydi. Bu da e, daha önce sığınma bir sığınmacıyı otomobiliyle ezmeye çalıştığı biliniyor. Yani bununla ilgili bir dava da vardı. Şimdi Adolf Hitler önderliğindeki nasyonal sosyalist dönem, e, dönemde kullanılan bir slogandan bahsediyorlar. İşte Almanya uyan diye ona da cevap vermişler. Gazetecilere de saldırılar sürüyor. Bu arada tabii bu Noel pazarı diyoruz ama Avrupa medyası tam bu noktada AK Parti, e, e, A K P İstanbul Büyükşehir Belediyesi Grup Sözcüsü yılbaşı pazarını eleştirmiş. Üsküdar bir Türk İslam beldesidir falan filan diye. E, ona, <laughs> ona ilişkin de yani olacak gibi değil ya. Orada kadınların şey sattığı, yani üret, ürettiklerini sattığı bir yere ilişkin bu Avrupa medyasında meşhur oluyoruz yani. Gerçekten meşhur oluyoruz yurt dışında.
Maalesef, maalesef.
Biz çok zaten bizi Avrupa hep kıskanıyor ya. Bu arada Üsküdar Belediye Başkan Yardımcısı Güneş Gülaydın'ın bir açıklaması var. Ya diyor gelseydin de bir kahve ısmarlasaydık size diyor. Yani bunları söyleyene kadar Noel pazarıyla ilgili. Bu da Avrupa medyası el, el emeği ürünlere ait olduğunu görebilirdiniz diyor. Tezgahların üretici kadınlara destek amacıyla olduğunu görebilirdiniz diye onu söylüyor. Şimdi biz bunları davranırken Sanatkarlar Birliği bu Avrupa, Almanya'da özellikle Suriyeli çalışanları kalsın diyor. Irkçılar gitsin diyor. Muhafazakarlar bu Suriyeliler de gitsin diyor. Bas bas bağırıyorlar. Terk etsinler bu ülkeyi, bizim ülkemizi diyorlar. Ama diğer taraftan da Almanya Zanaatkarlar Merkez Birliği Suriyeli çalışanların kalmasını istiyor ki resmi olarak dokuz yüz yetmiş beş bin e, Suriyeli var. Ve bu arada Suriyelilerin Alman vatandaşlığına adeta hücum ettiklerini de söyleyelim sevgili Namık Koçak.
Recai, süremizin sonuna geliyoruz. Özellikle bu Strasbourg'da Alevilerin bir açıklaması vardı. İstersen onu son olarak verelim.
Yani aslında e, şeyin söylediğin şey önemli. Özellikle bu H T Ş'nin Alevilerin protestosuna ateş açtığı haberleri var Avrupa'da ve bu da çok önemli bir nokta. Şey olarak bir açıklama var. Bu Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve Avrupa Arap Alevileri Federasyonu Strasbourg'da Avrupa Birliği'nin başkentinde bir açıklama yapacaklar ve bütün kamuoyunu çağırıyorlar ve geniş bir katılımlı bir açıklama olacak. Özellikle e, bu kapsamda Türkiye kamuoyunu, Avrupa kamuoyunu bilgilendirmek ve Avrupa Birliği'ni harekete geçirmek amacıyla ki biliyorsun insanlar katlediliyor. Sadece Aleviler de değil, aynı zamanda Hristiyanlara yönelik de aynı tavırlar sergileniyor Suriye'de.
Evet.
dört Ocak yirmi beş tarihinde saat on birde Strasbourg'da kitlesel bir basın açıklaması yapılacak. Yani bu açıklamada da çok kaygı verici gelişmeler var deniyor.
Tamam.
Suriye halklarının can güvenliği ve mal varlığını ciddi şekilde tehdit eder boyutlara ulaştığı ifade ediliyor. Tüm sivil toplum örgütlerini, kuruluşları, insan hakları savunucularını, demokratik kitle örgütlerini buraya ve duyarlı kamuoyunu önemli, özellikle oraya çağırıyorlar.
Evet.
Ben de son olarak şunu söyleyeyim sevgili Namık Koçak. Tabii yılın son programı, e, onu belirteyim. Ben de bir Şunu söylemek istiyorum bir mesaj olarak. Dili, dini, inancı ve etnik kökeni ne olursa olsun insanların birbirine saygı gösterdiği, savaşların, katliamların yaşanmadığı, hak, hukuk ve adaletin hakim olduğu, gazetecilerin cezaevinde olmadığı, haksızlıklara seyirci kalınmadığı, biat edilmediği, biat kültürünün olmadığı, tabii bu arada demokrasinin tüm kurul ve kurallarıyla işlediği, Cumhuriyet değerlerinin yeniden kazanıldığı, tüm tam demokratik ve laik bir Türkiye özleminin gerçekleştiği bir yeni yıl diliyorum. Tüm izleyicilerimize sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de bu dileklerine katılıyoruz. Çok teşekkürler.
Sevgili Namık Koçak.
Çok teşekkürler. Biz de o dileklere katılıyoruz. Kısa bir aradan sonra